Bütün kostümler şu anda açık gördüğünüz üzere. Ben bunu kullanmak istiyorum, bu da olur. Çok güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Burada ücretsiz bir kostüm varmış arkadaşlar. Ha, evet, çeviriyoruz, bakalım ne gelecek. Aa, umarım kostüm gelir. Kostüm çok istiyorum ama genelde ilk de gelmiyor ama olsun, deneyelim şansımızı. Uncommon lütfen. Ha tamam. Neyse, en azından bu da olur. Equip now. Okay. Çok beğendim. Bu hileli modu arkadaşlar bu arada Stumble Guys'ın. Şöyle geri gidelim. Hı. Aa bakın. Bütün her şeyi açıyorum şu anda. Animasyonlar falan. Kız, bakar mısınız? Bütün kostümler. Bütün kostümler şu anda açık gördüğünüz üzere. Ben bunu kullanmak istiyorum, bu da olur. Çok güzel. Rare. Bunlar da rare. Bunlar epic. Vay. Çok iyi ya şeytan. Oha arkadaşlar, bunlar da var. Çok iyi değil mi? Bunu kullanacağım şu anda gördüğünüz gibi. Renkler zaten açık. Light diyorum. Emotions. Emoji. Çok güzel. Hay. Hayın orada. Bu da. Heh. Use. Bütün animasyonlar açık. Çok güzel bu arada. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şu anda gördüğünüz gibi bütün şeyi açtık. Ya da bu olsun, tamam. Steps. Arkamdan ne çıkarayım? Veya ateş de çıkabilir. Evet. Ya bu ya da bu. Bunlar çok uyumlu çünkü. Bu değil de bu. Uf, çok iyi değil mi? Neyse, bunu kullanacağım ben. Ateşi. Oha çok iyi oldu arkadaşlar. Dediğim gibi bütün şeyi açtık. Free, hepsi ücretsiz falan. Sadece keşke şey de olsa arkadaşlar ya. Böyle elmas falan da olsa. Gördüğünüz gibi karakterimiz böyle çok iyi değil mi? Ve arkasından da ateş çıkarıyor. Şu an bütün kostümler falan açık gördüğünüz gibi. Bütün böyle animasyonlar falan her şey açık. Hadi bakalım.
Şimdi çok güzel olacak gördüğünüz gibi. Bakın şimdi çok güzel yarışacağım. Ya niye bu ya? Az önceki iyiydi işte. Neyse tamam. Oha çok iyi parlıyorum. Hayır geç işte geç. Hop hadi. Hadi Allah. Yaşasın. Çok iyi be. <laughs> Uy, çok iyi. Arkadaşlar ilk birinci olacağım büyük ihtimal. Hayır. Ve bitirdim. Woohoo! Çok iyi arkadaşlar. Abi bir kişi daha böyle. <laughs> Bir sonrakinde de diğerine ejderhayı seçeceğim yani. Abi bir şeytan olmuş. Hadi ya bitirin artık. Ne kadar yavaş. <laughs> Bu başarılı olduğum oyun diye geçtim bu arada. Ay, buna çok gıcık oldum ya, geçemedim. Neyse belliydi zaten geçemeyeceğim. Ve tabii ki de birinci oldum. Yani hileli modunda tabii birinci olur. <laughs> Hilesiz modunda sonuncu oluyorum genelde. Lütfen. Ya of. Kötü ya. Ben direkt böyleyim. Herkes mavi, ben yine böyleyim. Bu oha. Çok iyi attım. Bu karakter daha iyi oynuyor. Onu fark ettim ben. Hadi. Heh. Git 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 git. Hayır be. Ya lütfen. Atın arkadaşlar onu buraya bakayım. Bakın arkadaşım. Bunu sizin kaleye atmazsak ben bu topu size atmak zorunda kalacağım ona göre. Ya bakın siz de oynamayı bilmiyorsunuz. Gerçi ben de bilmiyorum da neyse çaktırmayın. Hadi ya. Bakın arkadaşım sizi var ya kendi kaleme atıyordum ya. Bakın kendimi öldürmek pahasına da olsa. Oh be. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Hadi. Hadi. Hadi baba. <laughs> Heh. O 3. Ya ne oldu? Hepsini de ben attım. Allah kahretmesin. Hayır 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 hayır. Şimdi kalemi kullanmak zorunda kalacağım.
Hayır ya, başlarım keyfinize ya, hayır. Hadi. Hadi git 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 git. Evet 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 evet. Evet. Oh. 4 5 oldu, çok iyi. Kazandık. Genelde bu oyunda çok kötüydüm ama olsun. Şu an kazandık. Bu arada burada mesela sizle oynamak istersem oyuna davet edebiliyor muyum? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ay en zorlandım. Hayır ya. Bu en zorlandım arkadaşlar. Cidden çok zorlanıyorum. Hadi artık biri eğlensin de daha kolay olsun. 7 kişi kazanacakmış. Sadece ölmememiz gerekiyor. Yapacağımız şey bu. Aa, dikkat. Zorlaşacak yavaş yavaş. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır ya. Kazandık mı? Run over. Hepimiz kaybettik. Kazanan yok. Çok iyi. <laughs> Evet. Burada bunlar çok tatlı. Ha, zaten bütün skinler var ya, yani kostümler. Şeyi değiştirelim. Kostümümüzü değiştirelim. Ay çok iyi. Legendary'e girelim. Hı. Şunu kullanacağım şimdi. Ya. <laughs> Çok tatlı ya. Şöyle olsun. Oh, dance, dance. Hadi bakalım. Şimdi çok güzel birinci olacağım. Vay çok güzel bir karakter ya. 3'te 32, 4'te 32. Ya hadi azıcık hızlı olun ya. Hadi bakalım. Hileli modla birinci nasıl olur arkadaşlar? Aa yine mi bu? Bence yine güzel oynarsam birinci olabilirim. Ben niye hep en arkadan başlıyorum diyecektim. Birinci sıradan başlıyormuşum. Oo çok iyi. En önden başladık. Hop hadi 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 hadi. Çok iyi öndeyim bu arada.
<laughs> Devam, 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 devam. Hop, bunu bekleyelim. Aman bak. Heh, oh be, düştü. Ben de benimle aynı olacak diye korktum ya. Hayır. Sonuçta birinci oldum. Woohoo! Yine birinciyim.